Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> ne West Ham biliyorsunuz ki bir de şey var. Neydi? Newcastle United maç sonrası Kaan Karagöz'den, teknik direktörümüzden, West Ham teknik direktörü Kaan Karagöz'den basın toplantısı, topluluk sayfamda da yazmıştım. Sürpriz var demiştim. Bu sürpriz de o. Basın toplantısını şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Takımımı eleştireceğim. Takımda ilk olarak 20. dakikalarda çıkardım. Freddy ile konuşacağım. Freddy topa koşmayınca, sinirlenince çıkarttım. Yerine Masuaku'yu aldım. Freddy'yi seviyorum. Öbürkü maçlarda, 3. maçımızda da kadromuzda olur. Ama bu maçta Masuaku'yu yerine koydum. Ama Masuaku da Freddy çıkınca da çok bir şey yapamadı. Defansımız 10 üzerinden puan vermek gerekirse 4 veririm. Yani 3 gol yemek öbürkü ilk maçımızı Leicester City'den de yani 4-5 gol yemek bize yakışmadı. Defansımız ve kalecimizi beğenmedim. Gerekli uyarılar yapacağız. Artık önümüze bakacağız. Bu 3 puan da artık bize moral için vereceğiz. Arkadaşlar şimdi videoyu yok durdurmayacağım. Boş verin. Bir aklımdan bir şey geçti de neyse arkadaşlar. Sonra Lanzini konuşmak lazım. Orta sahamız iyi. İdare eder. Güzel. Orta sahalık çok şey yok zaten. Bugün gollerde penaltı vardı. Offside'e yakalanıyordu rakibimiz. Oradan offside'den serbest vuruş atarak kalecinin rakip kalecinin hatalarıyla golü atıyorduk. Bizim kalecimiz de, defansımız da çok hata yaptı. Zaten ilk golü o yüzden yedik. Bir de bundan sonra maçlarda ilk yarıda çok gol olursa oynatacağım. Yoksa ilk yerden başlatmayacağım. İkinci yere başlatacağım. Çok uzun oluyor videolar. Sonra olarak da şeyler konuşacağım. Lanzini bugün mükemmeldi. İlk iki golümüzü o attı. Bu arada 5-3 yendik. Sondaki golü de Bowen attı. Bowen bu maçta hat-trick yaptı. Adamsın Bowen. Bowen'ı ilk 11'de alacağım. %1 milyon bu sonraki maçlarda da şeyini bozmazsa. Lanzini de ilk 11 alacağım. Güzeldi. İkisi de. Çok en iyi beğendim Bowen. Ondan sonra Lanzini, zaten ikisini de beğendim. Sondaki 5. golü de gol diye video sonlandı. Zaten Mobizen kapattı orayı yere yeterli alan kalmadığı için kapanabilir diyordum. Gol deyince kapandı. Videoda o öyle çıktı. İzledim demin ben de arkadaşlar. Yani böyleydi. Sondaki gol de güzeldi. Orta açtı birisi oradan. Serbest vuruş daha orta sahadan. Yine vurduk. Hendrek serbest vuruş gibi.
Kafayı vurdu. Çok güzel bir goldü. Gol diye bağırdım zaten orada. Çok güzeldi. Bowen hat-trick yaptı bu maçta. Sonra da Lanzini de 2 gol attı. 5-3 maçımızı yendik. Teşekkürler. Bugünkü basın toplantımız bu kadardı. Önümüze bakacağız. 3 puan aldık. 2 maçta 3 puanımız var. Ligi bu sene 8. 5. 4. 3. Yani 1 numarayla 8 numara arasındaki ilk 8'e girmek isteriz. Teşekkürler. Bugünkü basın toplantımız bu kadar. Teşekkürler. Bay bay. Çok gereksizdi bu bak sallama da neyse. Teşekkürler.